Beşiktaş.
Beşiktaş'ta ben başkanı dinledim.
<laughs> Biraz
Beşiktaş'ta her şey dikili taşa bağlı.
nasıl?
E oradan bir iki yüz milyon euroluk eğer yok ama işte net kalacak para iki yüz milyon euro gibi bir gelir bekliyor yönetim.
dört yüz diyorlar da iki yüz mü? Ha, kalır.
E, o gelir olursa hareket edebiliriz diyor. Net bir şekilde söyledi Sayın Başkan. Yani biz e, bir milli maç esnasında konuşmuştuk hatırla. E, Ceyhun Kazancı'yla.
Evet.
Yani mali portrenin aslında ki bu, bu yönetim yoktu o zaman.
Çok kötü. Bir yıl önce.
Daha gelmemişti tabii.
Karadağ'da konuştuk.
Karadağ'da bravo.
Milli maç.
Ee, yani mali portrede Beşiktaş'ın elinin diyor ki mesela buradan eve gideceksiniz diyor Sayın Başkan dün. Ee, Beşiktaş diyor iki milyon <laughs> euro daha borçlanacak.
Ha, o şey var her gün.
Ha, gibi, tabii günlük faiz var, aylık faiz var, yıllık faiz var.
Evet. Hayır.
Yani Beşiktaş'ı oradan kurtarmak Sayın Başkan'ın düşüncesi ki bence çok doğru. Ee, şimdi ama seyirciye bunu kabul ettirmek. Yani Fikret Başkan zamanında bunu çok iyi başarmıştı. Yani düşün, stat projesi işliyordu. Ee, Samet Aybaba yönetiminde e, çok mütevazi bir kadroyla olağanüstü işler yapıldı. Üstüne Bilic geldi. Beklenenin çok ötesinde oldu.
Yani bütün her şey Beşiktaş'ın değişimi dikili taşa mı bağlı?
<laughs> Yani bence o proje ama başkanın çizi...
Yani şu anki o, bu takım çünkü değişmesi gerekiyor biliyorsun.
Yani hayır, trans değil.
altı yedi on tane.
Tabii yüzde yüz.
Bence daha fazla oyuncu lazım da.
E, diyor ki yani bizim e, bu şeyin altına girebilmemiz için diyor, e, yükümlülüklerin altına bu projenin kabul olması lazım diyor.
Aslında şimdi yönetimi eleştiren bir kısım Beşiktaşlar da var.
Birazcık
Ben ona biraz daha karşıyım.
bu yönetimi.
Yani hani yani o zaman mesela şöyle bir şey.
E, bu yönetimi nasıl eleştirebilirsin ki?
Niye geldiniz? Bir şey abi niye geldiniz? Ortada zaten bir şey yok ki.
Evet. E, kimse gelmez, ne olacak o zaman?
Yani adam o sorumluluğu alıp gelmiş zaten Serdar Başkan.
Evet.
Yani burada evet nasıl kurtarırıza gidiyorlar.
Destek olmak lazım adama.
Bu işte öyle hemen bir yılda olmuyor. Yani Beşiktaş'ta belli bir kısım da bunu bilmeli. Yani biz hemen geldik alsın oyuncu şampiyon olalım. Abi öyle bir şey yok. İçerisi berbat. Yani oyuncuların kontratlarından çıkmak kolay değil. Kadro kalitesine bakıyorsun.
Mesela
Sadece büyük maçlara fokus olmuş bir kadro. Sırf görüntüye. Kapasite var ama devamlılık yok. Yani sen bu oyuncu grubuyla mücadele ediyorsun.
yalnız mesela sana şeyi sorabilirim orada. E, Solskjaer doğru isim mi?
Ya isim yani şey olarak baktığın zaman
Şu anda.
yani oyun olarak son haftalarda baktığında bazı şeyler çok şey hoşuma gitmedi. Yani değişiklikler özellikle yani konsantrasyon o da biraz kaybetti.
Hı.
Yani bu takıma bir de onların yapısı senle de konuş, sen de biliyorsun.
Yani sen bir ide
Yani çok öyle bir hırs yapıp da şey yapmaz yani o.
ha
Bir elit yani Solskjaer. O baktığın zaman hani elini şeyin altına belki sokar ama Elimdeki malzeme bu der.
gerçekçi, evet.
Yardımcı olmaya çalışır ama bir Türk hoca gibi açıkça söyleyeyim.
Benim benim kendisini yani ben e, figür olarak dediğin gibi e, ben de öyle görüyorum kendisini. Gerçekten e, iyi bir futbol adamı. İnsan olarak da çok düzgün bir adam.
Bence de. Çok kaliteli adam.
Ama ben şu yarım sezonda ondan birkaç oyuncuyu çıkarmasını beklerdim. Ben Beşiktaş üçüncü olmuş, altıncı olmuş, yedinci olmuş değil. İşte son hafta Musta ama yani bu değil, daha birkaç tane daha isim beklerdim.
Mustafa ne diyorsun?
Birkaç dokunuş daha beklerdim. Anlatabiliyor muyum? Yani sen enkazdan bahsediyorsun.
Şey diyeceğim yani bu ben evet bunda çok doğru söylüyorsun.
Enkazdan sen de vazgeçmedin.
Semih'i mesela niye abi tek adam yani ilk geldiğinde bir çıkış yaptı. Niye onu toparlayamıyorlar? Bu oyuncu yetenekli. Milli takımda, A milli takımdan tamam. Olmayacak mı ya? Bunda bir mental bir problem mi var?
Herhalde öyle dışarıdan böyle gözüküyor.
Başka türlü o zaman onu düzelteceksin abi. Sen bu kadar oyuncuyu o para veriyorsan yok.
İşte yani ben öyle bir dokunuş gördün mü mesela? Hani biraz Mustafa diyoruz.
O da Semih'i bıraktı. Mesela o da Semih onda da bir şey uğraşmaz.
Vazgeçti.
İşte uğraşması lazım diyorum.
Hı hı.
Biraz o lazım Beşiktaş. Senin demek istediğin o bence. E şimdi Demir Ege gelecek biliyorsun.
Ben ben sor evet veda etmiş şey almamış. Öyle haber.
Almamış. E, gelecek oynat Onana gidecek herhalde. Onana gidecek. Musrati satışı var.
Musrati var.
Onu satacaksın. E, Chamberlain devam ediyor şeyi.
Satabilecekler mi kontratı?
Kontrat devam ediyor. Yani
Bir tane şey haberi vardı. Genoa istiyormuş Rashica'yı ama ben olsam şu takımda Rashica'dan vazgeçmem.
bazıları Rashica gitsin diyor. Rashica giderse zaten senin niye göre?
Ya Rashica Gala, şimdi Galatasaray'daki e, o ilk şampiyonluğun parçası değil mi? Bu üç yılın ilkinde var.
Evet.
Oradaki etkiyi bekliyor ama mesela o kadar görünmeyen iş yapıyor ki ben her teknik adamın kadrosunda ilk on bir olsun olmasın isteyeceği bir adam olarak görüyorum. Yani e, şimdi Rafa yok işin savunma kısmında. Immobile oynarsa yok. Semih yok.
Yok.
Tamam mı? Musi hiç yok. Hiç ayağını sokmuyor topa. Yani bir tek e, takım savunmasına yardım edebilecek tek figür Rashica. Yani çok yönlü bir oyuncu. Solda, sağda, ileri geri çalışan, çalışkan. Hani biraz önce diyordum ya on iki değil de yedi olsun. Onda bir altı yedi hep var.
Ya o çıkış yani para yani kontratla ilgili olabilir belki bilmiyorum.
Ben vazgeçmem yani. Eğer tabii muazzam bir para veriyorsa Genoa tabii ki satarım. Şu anda ihtiyacı var Beşiktaş'ın zaten oyuncu satmaya.
Var. Yani Beşiktaş'ın çok oyuncuya ihtiyacı var. İçerideki oyuncudan da iyi performans almaya ihtiyacı var.
Hayır, ben vazgeçilmez demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ama ilk aklıma gelen Rashica olmaz yani. Onu demek istiyorum.
Olmaz. Gedson da mesela şu an kontratı biliyorsun bir iki yüz çok ucuza oynuyor. Bir kısım Benfica'da.
Bir de o biliyorsun ona e, iyileştirme yaptılar.
Yani onu ondan da şu an şey değil. Bence daha da onun da üstünü istiyor. Yani orada bir bir dürtüyorlar anladığım kadarıyla.
yüzde ellisi Benfica'da. Yani orada da satsan yüzde ellisi zaten oraya gidecek. Bir şey kazanmayacaksın ki. Ben de vazgeçmeyeceğim.
Ya ben Gedson'u da beğeniyorum ama yani ben baktığında bana
Onu da okey ama vazgeçeceğim adam o olmaz. Onu söylemeye çalışıyorum.
heh evet.
Yani sen mesela ge- geçmiş sezonlarda hep söyledim.
E, mesela Fenerbahçe'de de yığılma var stoperde. Mesela Beşiktaş'ta da e, Paulista tamam ama onun da sağlık problemleri sezonun yarısında yok. Bir süreklilik oldu mu?
Yok.
Yani bir garanti ikilinin olması lazım.
Ama Paulista biliyorsun Atletico Madrid'de de bunu yaşadı. Son dönemlerde bu hep yaşıyor.
Tabii ki. Yani mesela orada çok büyük problem var. Operasyonlar, hani ben Gedson'la Rashica benim konuşacağım son adam olur bunlar.
Son.
Onları ben garanti görüyorum. Ve ben eminim Solskjaer da aynı fikirdedir.
Daha orada Emirhan var, Tayyip var.
E, yani Mert belli bir yaşa geldi.
Tayyip Dağla dolu adam var.
Tamam, dün gördük Ostari'de kırk yaşında e, Miami'yi <laughs> ilk, ilk yarıda ayakta tuttu da penaltı kurtardı, sayısız gol kurtardı.
Masuaku kalıyor mu?
Yaş önemli değil.
Masuaku kalıyor mu?
Ben Masuaku'nun e, bir süre olan e, o e, ne denir? E, hedefte olması, işte günah keçisi seçilen isim. Çünkü taraftarlar bazen bazı oyunlarda günah keçisi ararlar.
Arar.
O, o öyle oldu. Biraz da karakter itibariyle e, nasıl söyleyeyim, umursamaz bir şeyi var yani istediğini her.
Vücut dili biraz şey, evet.
O da daha işi köpürttü. Ama yani şu mesela ligin ikinci yarısında Beşiktaş'ın oyununda ayakta kalan iki üç şeyden biriydi.
Tek adam. Evet, bir tanesi.
E, unsurdan biriydi. Sonuçta onun da mesela dediğin gibi o gelen hocanın, e, Solskjaer'ın, X'in, Y'nin e, bazı oyuncular öyledir. Bazı oyuncuları yönetirsin. Bazı oyunculara hiç dokunmazsın. Gerek yoktur. Bu, bu psikolojisi enteresan bir adam.
Ya şimdi kadroyu tamam, daha transferler falan olacaktır tabii ki, tam bilmiyoruz ama seneye için Beşiktaş yine aynı bu kıvamda mı olur? Yine bu şeyde mi olur? Ee, yine yoksa bu sezon başı konuştuğumuzda bizim yayınlarda da ben en az on beş yirmi puan yine fark atar Galatasaray, Fenerbahçe demiştim.
E bize kızdılar biliyorsun, beş sıfırın beş sıfırın ardından hani şampiyonluk şarkıları söylenmeye başladı.
Şimdi he, kızdılar.
Yani çok çok erken olduğunu, Beşiktaş'ın yapısal program, problemleri olduğunu ki e, kimin röportajında e, mesela Ge, Ghezzal gerçi şampiyonluk sonrasından bahsediyor işte sezonlardan. Diyor ki yani öyle bir sezondu ki o sezon diyor. üç başkan gördüm, beş spor direktörü, altı teknik direktör.
Spor.
Yani öyle anlatıyor. Yani Beşiktaş bu sarmaldan çıkması lazım.
Yine aynı mı olur yani?
O, yani hayır yine bu kadar kötü olmaz.
Nasıl? Olmaz.
Yani ben daha standardı olan işte dediğim gibi o sezonu şey veriyorum ben hep. Ee, onu kabul, bir şeyi kabullenip beklentiyi bir noktada tutup e, takıma destek olup daha üstünü görebilir Beşiktaş.
Ama Beşiktaş'ın da şöyle ayrı bir şeyi var. Yani bir dakika kızıyor mesela Beşiktaşlar. Yani ben yine de tamam bu iki yıldır sallandı ciddi bir şekilde, puan farkı açıldı, kadro kalitesi düştü. Yani gerçekler bunlar. Ama son yıllara baktığında yine Beşiktaş camiası Fenerbahçe kadar başarısız değil. Yani Beşiktaşlar kızıyor ama aralara iki şampiyonluk, geçen sene en kötü zamanı diyorsun.
Ziraat Türkiye Kupası, Süper Kupa, yani Beşiktaş hep bir şey yapıyor.
Tabii en kötü sezonunu.
Yani kötü kadro diyorsun, işler iyi gitmiyor.
Bu sezon öyle değil ama mesela.
Oyuncular ruhsuz, yönetimler şey ama bir şeyler yaptı bu sezon her. Yani Beşiktaş'ta aslında işler Fenerbahçe kadar kötü olsa düşünemiyorum.
Ama şu anda ha yani şimdi sen şu anda Fenerbahçe'nin, yani şimdi Fenerbahçe'nin başka problemlerinden bahsediyorsun.
Ama mali açı da çok kötü. Mali durum çok kötü. Yani oradan Beşiktaş kötüye doğru gidiyor diyoruz. Yoksa kupa konusunda önde yani.
Ama Fenerbahçe yönetiminin son iki üç sezonda kurduğu kadrolar kötü kadrolar mı yani? Yani bak ha tamam farklı bir şey.
Kötü kadro değil ama kötü yönetiliyor. Evet.
Şimdi Beşiktaş'ın elinde malzeme yok yani.
Yok.
Dolabı açıyorsun, dolap boş. Yani iki üç tane şey var. Ama Fenerbahçe'de açtığın zaman tatlı yapacak malzeme de var.
Ama iki sezon iki sezon iki sezon önce Beşiktaş hem Ziraat hem şeyi aldı o takımda Süper Kupayı.
Ana yemek çıkaracak malzeme de var.
Sezona da öyle girdi. Yani olmamasına rağmen elinde malzeme.
Abi, yani Beşiktaşlı arkadaşlar bana kızmasın. Yani kupa çok şey ifade etmiyor yani.
Sen bir yapılanma olup e, onu mu istiyorsun? Yani kadro yapılanması olup ilerisi için.
Bence e, aynen. Ben kesinlikle e, Sayın Orman yönetiminin ilk sezonundaki gibi zaten e, Sayın Adalı da bunun e, şeylerini veriyor. Q'larını veriyor. Yani bizim böyle bir sabra böyle üç şey dedi, üç üç dönem bekleyeceğiz dedi. Tepki aldı Sayın Başkan ilk konuşmalarında.
Evet.
Yani gelip görüyor. Bir de şimdi sanılıyor ki e, Fenerbahçe'de
Şimdi geçen şeyi gördüm. Dünya dünya yıldızı alacağız bir tane santrafor diyor. Mesela açıklama yaptı herhalde.
ama işte o, şey, o şeyi, projeyi alırsam diyor.
İşte orada abi heh, alırsın.
O projeyi yürürlüğe sokarsak, o, o gelirleri, o faiz borçlarını yoluna koyarsak alırız diyor.
Evet.
Yani onun şartını koyuyor. Anlatabiliyor muyum? Bir de herkes zannediyor ki işte Ali Koç gelecek, e, cebinden çıkaracak. Öyle değil. Yani bu finansal fair play ülkemizde zaten esnete esnete e, kopma noktasına geldi. Yani artık eskisi gibi değil bu işler. Yani e, Arap sermayesi de sorgulanıyor. İşte e, İngiltere, İngiltere'de, Fransa'da, İtalya'da yine e, Inter'in olayını biliyorsun yani sahte sponsorluklar falan filan.
Inter ciddi ciddi sıkıntısı var.
Yani sen sen gidip U E F A'ya şey diyemiyorsun.
Inter ciddi sıkıntı çekiyor o konuda.
Ya ben zengin bir adamım, çıkardım beş yüz milyon euro verdim. Yok öyle bir şey kabul etmiyor. Sen onun karşılığını göstermek zorundasın.
Bir de bu hani ce- cebinden verdi olayını da biliyorsun, o hibe, hibe etmenin bir sınırı var.
Sponsor mu vesaire vesaire. Öyle bir şey yok.
Şimdi taraftarlar bilmiyor.
Tabii.
Başkan veriyor veriyor da öyle bir şey yok.
Yani Sayın Adalı e, istese de yapamaz.
Veremezsin yani. Belli bir hibe şeyin var.
Onu söylemeye çalışıyorum.
O da yapamaz. Evet, o da yapamaz.
Zaten yapsa o para direkt tem, temlikli gidecek yani o faiz.